Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili dostlar, yeni bir konu başlığı Bab-ı Rü'ya ve ma yeteallaku biha. Rüya ve rüya ile ilgili bir takım esaslar. İlk olarak Rum suresi yirmi üçüncü ayet verilmiş. Ve burada Estağfirullah ve min ayatihi menamukum bil-leyl ve nehar. Devam ediyor ayet. Mealen şöyle. Onun ayetlerinden biri geceleyin uyumanız, gündüzde onun lütfundan nasibini, nasibinizi aramanızdır. Evet, uyumak da bir lütuf, uyanmak da bir lütuf, Cenab-ı Hakk'ın lütfundan nasibi arayabilmek de, tekrar ediyorum, arayabilmek de bir lütuftur. sekiz yüz otuz dokuzuncu hadis olarak da Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'dan şöyle işittiğini söylüyor. Diyor ki, ümmete nübüvvetten sonra sadece mübeşşirat kalmıştır. Ashab, mübeşşirat nedir diye sormuşlar. Efendimiz aleyhissalatü vesselam da salih rüyadır buyurmuş. Evet, pek çoğumuz rüya görür. Mesela Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki sevgili dostlar, diyor ki e, benim e, işte gördüğüm rüyalar gündüz aydınlığı gibi çıkardı. Yani hiçbir rüyası yok ki gündüz aydınlığı gibi çıkmış olmasın. Önce rüyayı görüyor gece, gündüz bunu bir şekilde yaşıyor. Hatta şunu da ifade edelim. E, nübüvvette e, gelen vahiy çeşitleri vardır. Vahiy farklı şekillerde gelmiştir. Yani sadece Cebrail aleyhisselam değil getiren, onun dışında da bir takım e, yollar vardır. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rüyayı sadıka şeklinde e, ona vahiy geldiği de bir vakadır.
Evet, e, burada demek ki salih rüyaya dikkat çekiliyor. Peygamberlik bitti. Nübüvvet hitam buldu. Artık peygamberimiz peygamberlerin hatemidir. Hatem-i nübüvvet diyoruz ki peygamberlerin artık mührüdür. Peygamberlik bitmiş, peygamberimiz de mühür vurulmuş ve sona ermiş. Daha bir peygamber gelecek mi? Hayır. Zaman zaman yalancı bir takım peygamberler e, gelmiş, işte rezil rüsvay olmuş ve gitmişler. Hatta e, zaman zaman işte e, kendi içinde bulunduğumuz zaman dilimi içinde bile kendisini peygamber gibi göstermeye çalışan bir takım zavallılar da yok değildir. Tabii ki e, peygamber olmanın e, getirdiği bir takım e, deliller var, işaretler var. Yani peygambersen peygamberliğini göster. Nedir bunlar? Genel manada mucizelerdir. Şimdi rüya, e, tabii ki bu ümmetin e, önemli hususlarından birisi salih rüyalar görebilmek. Şimdi şöyle düşünüyorum, <clears throat> diyorum ki tabii ki rüyayı bir defa ikiye ayırmak lazım. Rüyayı sadıka, rüyayı kazibe. Doğru rüyalar, yalancı rüyalar. Şimdi doğru rüyalar belli. Yalancı rüyalarsa e, ciddi anlamda insanların e, tabiri caizse morallerini bozuyor. Bazen e, sizde de olabildiğini düşünüyorum. Rüyalar insanları o kadar böyle boğuyor ki tabiri caizse uyumak bile istemiyor. Yani yine benzeri rüyalar göreceğim diye. Bu itibarla şu söz çok hoşuma gidiyor. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki işte e, güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen güzel rüya görür, güzel rüya gören de hayatından lezzet alır. Çok nefis bir şey ama. Ha bunun e, efendim e, hayattan lezzet alma noktasında rüyanın ne alakası var diye zaman zaman içimden geçmiştir. Ama bizatihi yaşadığım bir takım e, tecrübelerden yola çıkarak diyorum ki evet, gerçekten o rüyalar insanları çok ama çok etkiliyorlar.
Şimdi Ebu Hureyre radıyallahu anh sekiz yüz kırkıncı hadis olarak şunu diyor. Diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zaman yaklaşınca müminin rüyası yalan çıkmaz. Müminin rüyası nübüvvetin kırk altı cüzünden biridir. Yani nübüvvetin, peygamberliğin kırk altı civarında diyelim ki böyle farklı vasıfları, farklı nitelikleri, özellikleri olduğunu düşünün. İşte onlardan birisi de rüyalar. Doğru rüyalar. Bu ümmeti, ümmette onlar bir şekilde var. Bir hadisi de düz okuyup bitireceğim. sekiz yüz kırk bir. Ebu Hureyre'den yine Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Beni, beni rüyada gören kimse uyanıkken de öylece görecektir veya sanki beni uyanıkken görmüş gibidir. Çünkü şeytan bana benzeyen bir şekle giremez. Bunun üzerinde olmazsa tekrar bir duralım. Allah'a emanet olun.